Merhaba arkadaşlar, size yaşadığım diğer bir taciz olayını anlatmak istiyorum. O ilkokuldaydık o zamanlar. Benim oturduğum yerde e, perşembe günleri pazar olurdu. Okul çıkışı pazardan e, yürüye yürüye arkadaşlarla eve gelirdik. Bir gün yine bir okul çıkışı perşembe günüydü. Pazardan geliyorduk ve pazarda toka, işte saç lastikleri, böyle şeyler satan bir yer vardı işte. Bileklikler, tokalar, taçlar, yani kızların ilgisini çekebilecek her türlü şeyler vardı. Kız çocuklarının ilgisini çekebilecek her türlü taçlar, tokalar, o tür şeyler satan bir amca vardı işte. Bütün kızlar hemen toplanırdı. Yok onu alacağım, bunu alacağım. Amca da herkes, bütün kızlara çok iyi davranıyordu. Gelin diyordu. Hangisini beğendiyseniz vereyim diye kızlara yanaşıyordu. Arkalarından yanaşıyordu. Ve düşünün yani o kalabalık pazarın içinde kaç tane kızı taciz etti. Ben bunu nasıl fark ettim? Ee, arkadaşımızın e, göğüsleri yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Bizim daha çıkmamıştı ama bir arkadaşımız bizden biraz daha büyüktü. Göğüsleri yeni yeni çıkmıştı. O arkadaşımız ben şu tokayı çok beğenmem, param yok dedi. Amca da yanına yaklaştı ve istersen e, ben sana onu vereyim, sen bana sonra parasını verirsin dedi. Geldi yanına, saçlarını çok güzel deyip kızın arkasına geçti, sevmeye başladı işte. Kızın elini elini kızın omzuna attı ve omzundan aşağı göğsüne ellediğini hissettim ben, gördüm daha doğrusu. Arkadaşım da bir an irkildi çünkü adam elini göğsüne dokundurduğu için o da bir irkildi. Ama sonra hiçbir şey olmamış gibi tamam dedi, o tokayı aldı ve biz e, eve doğru gitmeye başladık. Herkes evine dağıldı. Daha sonra bir hafta sonra tekrar biz böyle pazardan geliyorduk. Bu sefer de işte ben e, birkaç tane arkadaşım ama arkadaşımız yoktu yanımızda. Yine tokalara bakmaya gittiğimizde bu sapık adam başka kızların da arkasına geçmişti, öyle omuzlarına eğiliyordu. Yani düşünebiliyor musunuz? O kadar kalabalığın içinde bile çocukları taciz edebiliyordu. Ve bunu kimse fark etmiyordu. Ben anlamıyorum ya. Lütfen anneler babalar gözlerinizi açın. Sizin yakınlarınızda olabilir, komşunuzda olabilir, tanıdığınız insan bile olabilir. Sizin gözünüzün içine baka baka çocuğu taciz ediyor. Siz bunun farkında olmuyorsunuz. Bunu ancak tacizi yaşayan insan anlar bilir. Ve ben de yaşadım. Ben ilk başta ben o adamdan o tacizi yemiştim. Diğer arkadaşlarımın da aynı şey yaptığında ben ilk önce yanlışlıkla elini çarptığını düşünmüştüm daha doğrusu. Ama başka insanlara da aynı şekilde, yani başka kız çocuklarına da aynı şekilde arkasından gelip omzuna elini atıp elini aşağı doğru göğsüne ellediği an anladım ki bu da o sapıklardan biriydi. Lütfen çok dikkat edin. Etrafınızdaki insanlara güvenmeyin. Kendinizden başkasına güvenmeyin. Kızlarınıza, çocuklarınıza sahip çıkın. Ben çok fazla taciz olayı yaşadım. Ama ilkinde sustuğum için sonraları hep susmak zorunda kaldım. Ve insanlardan sürekli kaçtım. Şu an otuz dört yaşındayım. İçine kapanık bir insanım. Kimseyle fazla muhatap olamıyorum. Yolda bir adres bile soramıyorum. Bu kadar çekiniyorum insanlardan. Lütfen çocuklarınıza bu gibi durumlarda size anlatmasını sağlayın. Kimseye güvenmemesini, kimseden hiçbir şey almamasını, kimse kimseye karşılıksız bir şey vermez, veremez. Kimse amca abi gibi yaklaşmaz. Herkesin niyeti kötü. Diyorlar ya, eskiden her şey çok güzeldi. Aslında eskiden de her şey çok kötüydü. Eskiden kimse taciz olaylarını dile getiremiyordu. Ama şimdi öyle mi? Şimdi en azından biri taciz edildiği zaman her yerde duyabiliyoruz, görebiliyoruz ama eskiden öyle değil. Şimdi yine korkan insanlar var ama siz lütfen çocuklarınıza dikkat edin. Kimseye güvenmemeleri gerektiğini söyleyin. Videolarıma lütfen daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Teşekkür ediyorum.